yüz yirmi beş gram tereyağı, bir buçuk çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilin, bir yemek kaşığı nişasta, bir yumurta ve bir çay bardağı tuz bir kabın içerisine yoğrulur. Ardından üç çay bardağı un eklenerek yoğrulur. İstenilen miktarda damla çikolata eklenir. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on beş dakika pişirilir.